Neden ya? Neden sadece üçümüz olamıyoruz ki?
Beyim, Haydar bu işi kan davasına çevirecekmiş.
Sen de böyle söylemedin mi? Aile bir imtihandır, imtihan.
Ne diyorsun lan sen? Ne kan davası?
Kana kan istiyormuş.
Kızımın, torunumun kılına zarar gelirse sizi yaşatmam.
Yusuf! Özür dilerim. Oğluma, gelinime affedilmeyecek şeyler yaptım.
Kan davası.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Sahipsizler dizisinin yepyeni bölümünü ve yeni fragmanını sizlerle paylaştık. Yeni bölüm yayınlandı, peki aranızda izleyenler var mı? İzleyen arkadaşları yorumlar kısmına bekliyorum. Yorum yaparken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu arada kendimi tanıtayım, ben İbrahim Öztekin. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımıza destek olmak için abone olup beğeni bırakmanız bizi çok mutlu eder. Hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.